Mioji'den herkese selamlar. Bu videomuzda Mioji Mio U V yüz X Ultraviyole çamaşır kurutma makinesini inceleyeceğiz. Ürünü sipariş ettiğinizde kutunuz bu şekilde elinize ulaşacaktır. Kutuyu açtığımızda bir adet Türkçe kullanım kılavuzu ve kurutma makinemizin kendisi gelmekte. Cihaz için gerekli tüm aksesuarlar alt kapağı kaldırdığınızda bu kısımda göreceksiniz. Cihazımızda bir adet uzaktan kumanda mevcuttur. Ayrıca cihazın güç girişi de makineye sabit bir şekilde gelmektedir. Cihazımızdaki askı özelliği gizli bir şekilde tutulmakta. Şu şekilde kaldırdığınızda bakın askı aparatıyla beraber istediğiniz her yere asabilirsiniz. İşiniz bittikten sonra tekrardan kapattığınızda gördüğünüz gibi şık ve kullanışlı bir şekilde gizli bölmesinde bekleyecektir. Cihazın toplam ağırlığı bir kilodur. Fişin uzunluğu ise bir nokta sekiz metre olup her türlü alana ve prize rahatlıkla yetişebilmektedir. Üzerindeki ısı pompalı motoru ise altı yüz wattlık güce sahiptir. Cihazı çalıştıracağımız tüm butonlar ve led ekranda ön tarafta konumlandırılmaktadır. Cihaz altmış derecelik sıcak hava sayesinde sterilizasyon ve akar temizliği ile güvenlik temizlik sağlayabiliyor. Ayrıca mavi ultraviyole ışıkları sayesinde de daha sterilizasyonu artırılmış bir temizlik de sizlere sağlayabiliyor. Sıcak kurutma sayesinde koku ve akarları da giderebilme özelliği vardır. Cihazda üç boyutlu döngüsel kurutma, sabit sıcaklıkta yumuşak kurutma ve giysi koruma, yirmi dakikada hızlı kurutma, uzaktan kumanda ile kolay kullanım, bir ila sekiz saat arasında akıllı zamanlama ile farklı saat aralıklarında kurutma yaptırabilme ve iki farklı kurutma modu mevcuttur. Cihazımızı diğer marka ürünlerden ayırtan en önemli özellikleri kesinlikle yer kaplamaz, kolaylıkla saklanabilir. Tek seferde dokuz ila on iki parça arasında kıyafet kurutabilirsiniz. Dezenfekte ve sterilizasyon etkisi, yıkanılabilir dış kumaşı, kurutma sırasında kıyafetlerinize asla zarar vermeyen moda sahip olmasıyla beraber diğer ürünlerden çok daha öne çıkabilmektedir. Cihazımızla örnek olarak tişört ve gömlek kurulatmak isterseniz dokuz ila on iki parça gömlek veya tişörtü on beş ila otuz dakika arasında kurutabilir. Bebek kıyafetlerinizi on iki veyahut da maksimum on beş parça olacak şekilde kırk ila elli dakika arasında kurutabilir. İç çamaşırlarınızı on altı ile yirmi parça arasında, yani maksimum yirmi parça olacak şekilde on beş yirmi dakikada kurutabilir. Nevresim ve havlularınızı maksimum dört parça olacak şekilde üç ila üç buçuk saat arasında kurutabiliyor. Ayrıca kurutma makinemizde hırka, ceket gibi kıyafetlerinizi de kurutabilirsiniz. dokuz bölümlü kanca tasarımı sayesinde eski tip sadece tek kıyafet asılabilen kurutma makinelerine göre çok daha fazla kıyafeti aynı anda kurutabilme özelliği mevcut. beş dakika gibi kısa bir sürede hızlı ısıtma ile beraber bebekleriniz banyo yaptıktan sonra sıcak kıyafetlerle çabucak kuruyabilmesini sağlayabilirsiniz. Cihazımızı çalıştırmak için ortadaki butona basacaksınız. Ardından zaten direkt cihazımız çalışmaya başlıyor. Cihazımızın ultraviyole özelliğini isterseniz manuel bir şekilde kapatıp açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın açtığınızda burada bir mavi ışık yanacaktır. Bunu isterseniz kendiniz de kapatabilirsiniz. Ayrıca buradan bakın zaman ayarını yapabileceğiniz butonu da mevcut. Üstünden çıkan kumandası sayesinde buradan da bakın Kurutma modları arasında geçiş yapıp ya da cihazı kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde ultraviyole ışığını da kumanda üzerinden kapatıp açabilirsiniz ve zaman ayarlamasını da bu kumanda üzerinden yapabilirsiniz. Cihazımızda P T C ısıtma teknolojisi sayesinde bir saatte sadece sıfır nokta iki kilowatt enerji tüketmesiyle gayet enerji verimli, tasarruflu bir cihazdır. Cihazımızda iki farklı kurutma modundan bahsetmiştik. İlk modumuz koruma modu. Burada hassas kurutma giysilere kesinlikle zarar vermez. İpek, yün, gerçek ipek ve kaz tüyü gibi değerli malzemelerden yapılmış kıyafetlerinizi bu modda kurutmanızı tavsiye ederiz. İkinci modu ise hızlı kurutma modu. Burada ise pamuk, keten, naylon veyahut da polyester gibi günlük olarak giydiğiniz kıyafetleri bu modda kurutabilirsiniz. Cihazımızın hafifliği ve küçüklüğü ayrıca taşınabilir askısı sayesinde evinizde, yurdunuzda, yazlığınızda, elektrik bağlantısının olabileceği her yerde rahatlıkla kurutmanızı sağlayabilecektir. Cihazımızı askıda hızlı bir şekilde kurulumunu yapabilirsiniz. Kurutacağınız ürünü fermuar kısmından basit bir şekilde açarak içindeki dokuzlu askı bölgemizde bu şekilde portatiftir. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İsterseniz içeri işiniz bittikten sonra da kapatabilirsiniz. Hassas veya normal olacak şekilde fark etmeksizin herhangi bir kıyafetinizi maksimum verilen ölçüler şeklinde buraya doldurup fermuarını da kapattıktan sonra çalıştır butonuna bir kere basacağız. İlk modumuz koruma modundadır. Bir kere bastığımızda ikinci modumuza, yani hızlı kurutma modunu alabiliriz. Buradan da zaman ayarını kendiniz koyacağınız kıyafet sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıca ultraviyole ışını da açarak daha steril bir kurutma yapmasını da cihaza sağlayabilirsiniz. Ayrıca cihaza hiç dokunmadan kumanda sayesinde direkt kapatıp veyahut da modlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Temizlik bittiğinde motor zaten duracaktır. Ardından fermuarınızı açıp içindeki kıyafetinizi alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mioji Mio U V yüz X Ultraviyole çamaşır kurutma makinesi incelemesinin sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.